Kendi makyaj markamı kurma hayalime yaklaşıyorum. Brooklyn dans ekibi için yeni bir görünüş tasarlamamı önerdi. Bu sayede de rüya makyajı defilesine katılmadan önce biraz çalışmış olacağım. Bunlar en sevdiklerim. Farlarım. Aa, pardon Blisa. Selam dostlar.
Selam Malibu.
Merhaba.
Merhaba.
Dans ekibi provası başlamak üzere. Bizi şaşırtmaya hazır mısın?
Prova için evet ama rüya makyajı defilesini sorarsan pek sayılmaz. Eşsiz, özel ve sahici bir şey tasarlamak istiyorum. Sadece ne olduğuna daha karar vermedim.
Küçük şeyleri kafana takma. Ben asla takmam. Mesela şu an mango smoothie tariflerine çalışıyorum ama mangosuz. Peki sen ne düşünüyorsun Pancake? Hı, haklısın, mango lazım.
Ah, ayrıntılar önemlidir. Kod yazarken en ufak bir hata tüm oyunu mahvedebilir. Ah, unicorn! Her neyse Barbie, eminiz başaracaksın. İlham zaman alan bir şey. Sadece akışına bırak. Değil mi unicorn? Aa, unicorn? Nereye gitti ki bu?
Yani bilirsin, o tavşan bazen zıplar gider. Bak benim pumpkin'ime her zaman benim yanı başımda, değil mi Pumpkin? Pumpkin? Pumpkin nerede?
Pankek de gitmiş. Hayvanlarımız çalındı. Dostlar, panik yok. Blisa hala burada. Blisa burada değil.
Panik zamanı.
Panik zamanı.
Hayvanlarımızın kaybolmasının mantıklı bir açıklaması olmalı.
Uzaylılar geldi.